Ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun düşmanınızın gücünü hafife almayın. Bir gün zararınıza olabilir. Avrupa Hun İmparatorluğu'nun hükümdarı Attila. Yaşadığı dönemi titreten Tanrı'nın kırbacı, bazılarının korkulu rüyası, bazılarının ise kahramanı oldu. Avrupa'da Tanrı'nın kırbacı olarak anılan Attila, tarihte Papa'ya diz çöktüren tek hükümdar olarak bilinir. Babası Muncuk Han'dır. Attila, babasının ölümünün ardından Bozkır'da tek başına yaşam mücadelesi verirken amcası Ruha tarafından bulunmuş ve koruma altına alınmıştır. Attila, Vizigotlar karşısında Roma İmparatorluğu ile müttefik olmuştur. Bu ittifakla birlikte Flavius Aetius'un davetlisi olarak bir süreliğine Roma'da kalmıştır. Amcası Rua'nın vefatı sonrası Attila ve kardeşi Bleda Hun İmparatorluğu'nu birlikte yönetmeye başlamışlardır. Bleda'nın 445 yılında ölümüyle Attila tek başına Hun hükümdarı olmuştur. Attila, Nakara isimli esir bir kıza aşık olmuştur ve onunla evliliğinden Attila'nın bir oğlu olmuştur. Nakara doğum sırasında hayatını kaybetmiştir. Attila, Roma ve Cermen tarafından yakından tanınan bir şahsiyettir. Attila hükümdarlığı boyunca Batı ve Roma imparatorluklarına karşı seferler düzenlemiştir. Bu sebeple Orta Çağ Batı kaynaklarında acımasızlığı ile ün salmıştır. Avrupa'da Tanrı'nın kırbacı olarak anılmaktadır. Bu ismi tercih etmelerinin nedeni günahlarından dolayı Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için Attila'yı gönderdiğine inanmalarıdır. Buna karşın Cermen yani Alman efsanelerinde Attila çok büyük ve iyiliksever bir hükümdardır. Attila'nın adı önemli destanlardan biri olan Nibelungen destanında da geçmektedir. Hun-Cermen savaşlarını anlatan bu destanda Attila Etzel ismiyle geçmektedir. Etzel, kudretli bir otoriteye sahip, barış yanlısı bir hükümdardır. Savaşçılığı ise sadece asilere karşı kılıç kuşanması anlatılarak göz önüne serilmiştir. Aynı destanda Attila'nın asil ruhlu bir hükümdar olduğu da belirtilir. Attila yaşadığı dönemde cesur, ileri görüşlü, tuttuğunu koparan ve isabetli kararlar alan bir lider olarak nam salmış ve bu özellikleriyle Türk ve dünya tarihinde çok önemli bir konuma sahip olmuştur.
Attila'nın ölümü. Attila, İtalya'dan dönüşünde Burgundların prensesi Ildiko ile tanışarak evlendi. Rivayetlere göre evlendiği gece yarısı Ildiko tarafından zehirlenerek öldürüldü. Attila'nın gömüldüğü yer kesin olarak bilinmemektedir. Cenazesine katılanların ve cenazeyi defneden görevlilerin mezar yerinin gizli kalması için öldürüldüğü söylenir. Bazı tarihçiler o dönem Tuna Nehri yatağının kısa bir süre için değiştirildiğini ve Attila'nın hazineleriyle birlikte nehrin altına gömüldüğünü düşünmektedir.